Anne, çocuk nasıl olur?
Evde gitsen kimse yokken, evde kimse yokken tüm yüzünü kes.
Keser. Erkekler kadın pedi alır, kırmızı mürekkep döker, bizim çantalarımızın içine atarlar.
Ben dedim ki konuşmamız lazım.
Konuşmamız lazım.
Konuşmamız lazım.
Anne, senin niye pipin yok? O çocuk oraya karnına nasıl girdi? Karnından o çocuk nasıl çıkıyor? Eğer leylekse ha.
Leylek değil. Leylek değil. Yani ben kendi kızlarımı mesela hiç yıkamadım.
Ve algıyı niye o tarafa çekeceğiz ki?
Anatomik olarak da iki cins aynı anda barınabiliyor.
Hadi bakalım onun normal bir davranışta bulunmasını sağla.
Evet sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Doktor Zeyy kanalımızda. Uzun bir aradan sonra ilk kez ikili. Biz ara vermiyoruz ama.
Evet, evet, grup.
Ve arkadaşlar <laughs> Gökçen ne konuşacağımızı bilmiyor.
Bilmiyorum.
Bilmiyor.
Sürpriz.
Sürpriz.
Bakalım ne konuşacağız?
Ben dedim ki konuşmamız lazım.
Dedi.
Konuşmamız lazım deyince belki bir ipucu, belki aklına bir şey gelmiştir.
<chuckles> Yok.
Geldi mi?
<chuckles> A, kitap konuşalım.
Aa, kitap konuşalım.
Ama insan söyler önceden kitabımı buraya getiririm.
Ya konuşmamız lazım.
Konuşmamız lazım. Ay, çok mutlu oldum gerçekten. Ama söyleseydin keşke kitap getirirdin.
Ama sürprizi kalmazdı o zaman.
Ha, tamam.
Konuşmamız lazım.
Neyse.
Gökçen Hoca biliyorsunuz arkadaşlar, hani 10 parmağında 10 marifet. Yazıyor aynı zamanda. Herkes mutlaka bence o kitabı bir okumalı. Ben bugün biraz o yönünü mü konuşsak acaba?
O yöne. Çok haklısın aslında Serkan. Çok da güzel oldu. Aslında rol çalmak istemedim ama bunu hep söylemek istiyorum. Türkiye'de çocuk ve ergen cinselliğini anlatacak, daha doğrusu aileye ya da bireylere anlatacak, yetişkinlere anlatacak tam kapsamlı bir kitap yoktu.
Yok.
Biz bunu senelerdir sevgili Selin'le üstüne çok konuşuyorduk, düşünüyorduk. O da klinik psikolog ve çocuklarla da çok çalışır. Ne yapalım dedik Serkan. İnanılmaz güzel bir kitap geldi. Şöyle çok kapsamlı. Çocukların doğumdan itibaren ergenliğine kadar, bitimine kadar akıllarına gelen her soru, size sordukları sorular, sizin merak ettiğiniz, onların merak edip size sorduğu, anneye babaya sorduğu ya da öğrenmek istediği bütün soruların cevapları var kitapta.
Herkesin başucunda.
Kesinlikle olmalı. Ya ben şeyi çok önemsiyorum. Yani sağlıklı, bedenen ve ruhen sağlıklı bir birey, çocukluk dönemindeki tavır, davranış, hareket, yani tecrübe ne diyorsanız onların getirdiği zaten toplum. Sen toplumun sağlıklı olabilmesi için, iyi bir toplum olabilmesi için bu çocukların bizim elimizden geçiyor olması lazım.
Hani genel anlamda böyle kültürümüz konuşmuyoruz bunu.
Kendi arasında öğrenin, arkadaşla aynı.
Artık arkadaştan öğrenilen şey değil.
Değil. Değil, değil.
Böyle olması lazım.
Yani şöyle, Çocuk çok basit bir soru soruyor aslında. Yani anne baba ben nasıl oldum? Şimdi bu aslında çok basit. Fakat bu sorunun cevabı eğer leylek seni leylekler getirdi değil tabii.
Leylek değil. Leylek değil. <laughs> Leylek değil. Ben biliyorum. Değil. Leylek yok.
Yani şöyle, ya bunun üstüne çok düşündük Serkan biz.
Leylek yok.
Ne yapalım, ne edelim, öğretmenlere bir kitap mı yapalım, akademik bir kitap mı olsun, çocuklar mı okusun bunu? Hayır dedik. En son ebeveynler okumalı. Hani öğretmenler ve psikologların da bir yan kitabı olacak tabii ki ama dediğim gibi sorular var, 140 tane soru var. O 140 sorunun cevapları da var. Yani siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Sorumu, ya bir saniye senden izin istiyorum, sorunun cevabını öğrenip geleyim bile demeniz, o sonra o kitaba tık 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 bakıp ha buymuş deyip onun hayatını çok iyi etkileyecek ileride.
Soruları peki nasıl belirlediniz Gökçe?
Ya o kadar. Şimdi bir, Serkan, şöyle, aslında ben şimdi sana 3 tane soru söyleyeceğim.
Sorular böyle bir şey mi oldu? Geldi.
Evet doğru diyeceksin yani. Bir, anne, senin niye pipin yok mesela? Anne, o çocuk oraya karnına nasıl girdi? Anne, karnından o çocuk nasıl çıkıyor? Ya da anne, çocuk nasıl olur? Yani ya da işte niye babam gibi değilsin? Gibi gibi bir sürü şey, yani bedenleriyle, ruhlarıyla ilgili. Ya mesela 10-11 yaşındaki bir kız, dün yine konuştuk bunu. Kendisi ya erkek gibi giyinmek istiyor. Yani saçını çok kısa kestirmiş, işte bol pantolonlar, ondan sonra biraz maskülen bir tavır, kıyafetler öyle hep siyah lacivert falan.
Maskülen tavır.
Annesi endişelenmiş mesela. Ne, yani ne, hayırdır, başka bir tercihi mi var acaba gibi gibi. Hani bunların hep cevabı var işte o kitapta. Yani.
Böyle şey, en çok merak ediyorum. Cevaplarda örneklemeler konusunda böyle biraz bize onları anlatsan.
Ya şöyle,
Şöyle cevaplarda olması gerekenin yanı sıra uç örnekler de var mı?
var tabii. Mesela çocuğunuza pipi, biraz önce özellikle söyledim ya, çocuğunuza pipi demeyin diyoruz.
Onlar da var mı?
Yani biz özellikle oraya yazıyoruz. Pipi demeyin ya da işte sümbül demeyin yani.
Benim yine aklıma geldi diyecektim.
<chuckles>
Sümbülle Fatoş geldi. Annem ellerimle annem.
Fatoş demeyin. Yani bu sıkıntılı süreç bunlar ya. Onun için genital bölgenin adları bellidir. Ona şey takmanıza gerek yok. Ad takmanıza gerek yok. Net bir şekilde bir sefer olmasa ikinci sefer size zor gelse bile bunu yapın. Ya ayıp, günah, yasak var ya Serkan bizde. Ayıp ya çocuklara da sorduğu soruları ben bilmiyorum da demek istemiyor annesi. Ya aklına gelen, ona öğretilen ya da bildiği kadarıyla söylüyor.
Ben çok rahat. Annenize sorun.
O da
Çünkü bir dakika, çünkü erkek çocuğun yok.
Ama iki kızım var. İki kızım var tabii.
Tabii, çünkü erkek çocuğun yok.
Ben oradan bir şey olacağım annenize sorun diyor.
Ya, burada mesela, cinsiyetleştirmek istemiyorum ama bilimsel kitaplarda, akademik veri de hep bunu söyler. Ya, erkek çocuklarını baba yapsın eğitimini. Ha, baba yoksa, ayrıysa o zaman baba konumuna girebilecek bir abi, amca ya da dost seviyesinde bir onun sözünü dinleyecek birisi olmalı yani. Evde ve etrafında hiçbir birey yok. Tabii ki o zaman anne söyleyebilir. Bunun hiçbir ya beis yok yani hani bunda. Ama zor şeyler.
Birazcık daha şanslıyız ama okullarda eskiye göre tabii bizim zamanımıza göre çok daha farklı. Bir tık daha bu eğitimler veriliyor. Biraz daha çocuklara daha pozitif bazı şeyleri de okullarda öğreniyorlar. Bu anlamda biraz daha şanslıyız.
Ya Serkan, sen şeyi hatırlamıyor musun mesela? Sperm dendiğinde inanılmaz bir şey, kriz geçirirdik. Yumurta derken zigot mesela. Zigot çok böyle şey bir kavramdı ya. Yani öyle değil mi?
Herkes gülerdi.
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 Kadın pedi. Yani kadın pedi üzerine o kadar çok biz şeyler yaşadık ki okulda. Yani erkekler kadın pedi alır, kırmızı mürekkep döker, bizim çantalarımızın içine atarlardı mesela. O zaman kadın kız ne yapsın, ne hocaya ne desin falan hep utanılacak şeyler yani işte.
Zorbalık işte. Bu erkekler hep böyle.
<chuckles> Konuya geldik oraya.
<laughs> Zorbalık.
Onun için yani konuşulamayanları konuşmak gerekiyor.
Zorbalık.
Çocuğunuz için sizin utanmanız gereken, ya hayatın bir gerçeği, bu bizim yaşadığımız, doğru bilmesi lazım. Arkadaşından değil, arkadaşı ona şeyi gibi söylüyor, yani işine geldiği gibi konuşuyor. Onun için anne ve babadan duymalı yani.
%100 anne babadan doğruyu duyması gerekiyor.
Doğruyu duymalı, aynen.
Doğrudan ne kadar yoldan çıkarsak bu sefer işler karışmaya başlıyor. Acaba doğrusu o muydu, bu muydu?
Mesela Serkan, bir kıza adet olacağını hangi yaşta söylemek lazım? Mesela genelde bizim kızlar adet oldukları anda endişeleniyorlar ve annelerine de değil. Yani şimdiki jenerasyon biliyor da bizim zamanımızda bizim haberimiz yoktu ki yani öyle bir kanama. Hii, ya anne ben hastalandım mı diyorduk yani. Bu ne böyle? Hani ne kan geliyor bir yerden düşünsene en irite edici bir şey. Mesela ne zaman söylemek lazım kıza? Erkeklere akşam ya da işte sabah sertliğini ne zaman söylemek lazım? Rüyalanmayı ne zaman söylemek lazım? İlk seks deneyiminin doğru zamanının ne olduğunu ne zaman söylemek lazım? Yani bunların mesela cinsel yolla bulaşan hastalıkları anlatmak gerekir. Ne zaman? Aşıyı bilmeleri gerekir. Yani bunların Bir kere bir koru
Korunmayı bilmeleri gerekiyor.
Hiçbir erkeklere hiçbir şey olmuyor Serkan. Yani burada yine ben bir taraflıyım. Erkeklere hiçbir şey olmuyor. Erkekler belki de sadece bu konunun maddi sponsoru oluyorlar. Olan kıza oluyor. Yani bedenen ve ruhen yıpratıcı bir şey. Özellikle gebe kalmak istenmediğin zamanda ve genç yaşta. Onun için ya belirli bir sınır var. Reşit olma yaşı bence zaten 18 olmalı. Yani o zaten 18 de cinsellikte de öyle. Biraz bedenen ve ruhen psikolojik olarak üstünden altından kalkabilecek bir yaş olmalı cinsellik yaşı da.
Ama hala şey, yani yine toplumda baktığın zaman, geçen de bunu konuşmuştuk hatırlıyorsan, en çok kullanılan korunma yöntemi hala geri çekilme ve hala bunu hani bırak çocukları, aklı başında böyle okumuş, belli bir noktaya gelmiş insanlar bile işte korunuyoruz, nasıl korunuyoruz ya da işte bir şekilde korunma yöntemlerini diğerlerini istemiyor.
Geri çekme. Tabii. Evet, istemiyorum.
Ben bunu istemiyorum, ben bunu istemiyorum şeklinde gidiyor.
Ya
Hastalıklara davetiye, her şeye işte istenmeyen bir gebelik olduğu zaman dediğin gibi haklısın. Bence de ben buna katılıyorum sana.
Hı hı.
Sonuçta kadın yaşıyor onu içerisinde.
Evet.
Erkek için çok fazla belki.
Bir taraftan da Serkan şunu da düşünüyorum aslında. Bir kız ya da kadın, ben mesela bu bebeği aldırmak istemiyorum dediğinde de konu orada kadın tarafına kapanıyor. Yani erkek hiçbir şey yapamaz belirli bir yaşı geçtikten. Ben aldırmak istemiyorum, konu kapandı. Yani burada da işte esas oklar kadına dönüyor. Yani bunun kararını sen vermelisin. Çünkü erkek ne yaparsa yapsın ona zorla kürtaj yaptıramaz ya da aldıramaz ya da devam ettiremez.
Ama orada da yine toplum baskısı. Yani bir yine şey.
Yine toplum. Tabii yani.
Kanayan yaramız bu.
Yara aynen ama biz ya onların anlayacağı dilde, yani anne ve babanın anlayacağı dilde çocuklarına eğitimi nasıl vermeli, hangi sorulara ne cevap vermeli? Mesela bir kız çocuğunu baba banyo yaptırmalı mı? Sana soruyorum. Duymuşsundur. Ya tabii ki yaptıracak hani ama sürekli.
Yani küçükken evet, sürekli çok değil.
Hangi yaşa kadar mesela? Çok önemli.
Bizde bizim bütün bebek doğduğu ilk günden itibaren benim kayınvalidem <laughs> sağ olsun vallahi anneanne hiç kimseye şey, hatta şöyle ilk bebek yıkamalarına bile böyle eş dost onu çağırır, çok güzel, çok becerikli, bence o ayrı bir iş bu konuda.
Baba, anneanne. Bırakmadı. Onu tabii bebeği tutmak, işte manipüle etmek.
Bebeği tutmak, onu tutma işi yani ilk şeyden beri öyle ama ben açıkçası kendim adıma söyleyeyim, yani bana çok mantıklı gelmiyor bu, tabii ki bunu şey adına söylemiyorum. Yani ben kendi kızlarımı mesela hiç yıkamadım.
Hı hı.
Yani çocuğu yıkamak ya da küçük bebekken işte ve su tuttuk belli bir şeye geldi ama çocuk böyle ne bileyim konuşmaya başladığı dönemden itibaren bile Bazı şeyleri bilmesi gerekiyor gibi geliyor bana.
Yo, çok haklısın. İşte mesela bunu anlattık zaten. Evet. Yani, ben birçok babayı biliyorum. Mesela kendisi şey yaparken, banyo yaparken, çocuğunu da aynı şekilde hiçbir örtünmesi olmadan, tabii, yani olmaz.
Olmaz. Bence de olmaması gerekiyor.
Olmaz. Hı hı.
Bu ama sadece şey de değil. Yani bu kız erkek de değil. Bence değil.
Değil, değil, onu demek istiyorum.
Yani bu burada bu önemli.
Tabii, tabii.
Yani erkek çocuğu da olsa çırılçıplak yıkanmanın çok bir anlamı.
Tabii. Yok, zaten hep mutlaka örtünme olacak ve algıyı niye o tarafa çekeceğiz ki? Yani niye çekelim çocuğun tarafına? Sen oradaki, aslında rol sizin çocuğu banyo yaptırmanız. Yani çıplaklık algısı ya da cinsel uzuv algısını, hani, ön plana çıkarmamak gerekiyor.
Aklıma şey geldi. Bir tane yine doktor arkadaşım banyoda tıraş olurken yani sakal tıraşı olurken çocuk görüyor. 7 yaşında ufak. Ben de babam gibi tıraş olacağım, sakallarım çıktı diye evde gitsen kimse yokken, evde kimse yokken tüm yüzünü kes.
Keser.
Kesmiş.
Yani örnek çünkü.
Çocuk görüyor. Çocuk çünkü örnek, rol model. Onu taklit ediyor. Taklit ederek bir yer.
Orada mesela baba, figüründeki cinsel organı gördüğünde neden benimki bu kadar değil diyecek ve başlayacak şey serüveni yani. Tam tersi annesi olursa anne sendeki bendenkinden niye eksik bana anlat. Anne anlatamayacak. Yani bu şeyleri de kapatmak gerekiyor. O yüzden doğruyu yapmak lazım. Ya bir başucu kitabı oldu Serkan.
Soruların içinde en ilginci sence hangisiydi?
En ilginci işte, ya aslında bizim için hiçbiri ilginç değil. Çünkü hep duyduğumuz şeyler ama işte, şu, hani karşı cinse, afinitesi olan, kız ya da erkeğin annesine hani, mesela diyelim 10-14 yaşındaki bir kız, fizyolojik olarak, kız görünüyor. Fakat annesine geliyor diyor ki, benim ruhum ve psikolojim erkek, ben, erkek olmak istiyorum. Şimdi buradaki annenin ve babanın, inanılmaz, yani burada tabii şimdi kitapta ne yazıyor diye ona bakacak değil. Onun için önceden okumak da gerekiyor bazen. Zor. O süreç çok zor. Biraz onu da anlatmak istedik orada, o travmayı yani.
Önemli.
Serkan sana Çok, çok.
Öğretmene de çok iş düşüyor. Yani öğretmene bence aile kadar. Bu kitabı bence her öğretmen de okuması.
Kesinlikle Milli Eğitim'le konuşmak istiyorum. Kesinlikle Psikolog ve Psikiyatristler Derneği'yle konuşmak istiyorum. Bunu bir başucu kitabı şeklinde, hepsi biliyorlardır ama üstünden geçme açısından, dostlarımız, arkadaşlarımız. Bir şey, o kaderle ilgili bir şey anlatayım. Şimdi Kırşehir Kaman'da çalışıyorum. Bir yıl orada çalıştım ben. Tek kadın doğumcu benim. Bir de Mustafa abi, genel cerrah abimiz Serkan. Bir odada ben sezaryen yaptım. Bebeği çıkardım, dikiyorum. Öbür odada da Mustafa abi fıtık ameliyatı yapıyor. İnguinal fıtık, kasık fıtığı yani.
Oradan bağırdı bana, "Gökçen bir gelir misin?" dedi yan tarafa. Allah Allah, yani, hani, böyle bir şeyde normalde "Tamam abi geliyorum." dedim. Bu elemanlar vardı, siz bekletin, 2 dakika geliyorum diye. Gittim yan tarafa Serkan. 16-17 yaşında bir erkek çocuk, yani ameliyat etti. Her şeyi var. Yani fiziksel olarak bir sıkıntı yok.
Fiziksel olarak erkek.
Evet, erkek, hiçbir sıkıntısı yok. Fıtık yerinden açtığında, batınında bir şey görüyor Mustafa abi. Yani bizim overe benziyor yani, hani. "Gökçen" dedi, "Şuna bir baksana." dedi ya. Bir yani, hani, mi acaba dedim. Abi baktık gerçekten over yani. Yani yumurtalık.
Yumurtalıkları var.
Kadın yumurtalığı var. Erkeğin karnının içerisinde kadın yumurta. Şimdi bizim yumurtalıktan bizim hormonlarımız salgılanır. Yani östrojen salgılanır. O yatan, orada ameliyat edilen aslında erkek. Yani onun testosteron androjenleri de salgılanıyor. Normalde fiziksel olarak evet ama bir taraftan rol çalmaya çalışan ya da onu gıcıklaştırmaya çalışan testosteronla boy ölçüşen bir östrojen var. Hadi bakalım o çocuktan normal yener ki yener.
Ki östrojen her zaman testosteronu yener. Yener.
Hadi bakalım onun normal bir davranışta bulunmasını sağla. Yani şimdi oradan farklı bir şey çıkacak. Yani, ne yaptık Serkan? Mustafa abi dedi ki ne yapsak? Ailesiyle konuşalım dedik. Çünkü başka bir amaçla ameliyat yapacağız falan.
Evet.
Hani alsak mı almasak mı falan hani şeklinde.
Kasık fıtığı için geldi.
17 yaşında da olduğu için 15-16 babasını çağırdık. Dedik ki böyle böyle. Dedi ki hocam bizim köyde dedi böyle çok ve bizim başımıza çok geldi bu. 18 yaşına geçene kadar hiçbir şey yapmayalım. İstiyorsa 18'den sonra kendisi ne yaparsa yapsın. Güzel bir, çok yani tam böyle babalık bir cevaptı.
Çok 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 yani takdir edin, helal olsun.
Biz de sormak zorundaydık tabii. Sonra Mustafa abiyle kapattık, çıktık. Ondan sonraki sürecin nasıl olduğunu bilmiyorum ama şimdi onun için diyorum kavramlarda bir farklılaşma olabiliyor.
Aslında bazen işte kavramlarda bu örnek çok güzel oldu. Bazı şeyler de hastalık boyutunda.
Evet.
Yani bu kişilerin sadece psikolojik ya da ruhsal ya da kendi istekleriyle tercihleri değil, anatomik olarak da iki cins aynı anda barınabiliyor.
Evet. Bu işte hermafrodit de yani, bazen hani çok Ben özellikle anlatmak istedim zaten.
Evet, hermafrodit dediğimiz durum var. Bunu birçok insan bilmediği için söylemek istedim. Evet.
Yani şimdi bunu, dışarıda, hiçbir, yani psikolojiyi bir tarafa bırakıyorum.
Bunu bilmiyor çoğu. Psikolojik de değil, psikolojik de değil.
Bu psikoloji değil yani.
Yanlış oldu. Evet, değil. Evet.
Hani bu direkt net bir şekilde, ben bir gruba da şunu, Yüce Yaradan Yani bunu bu şekilde yaratmış. Hani bir grup öyle şey anlamlandırıyor ya, hem östrojen hem progesteron ikisi arasında sıkışan bir çocuk var orada. Şimdi bunu siz ayıplayamazsınız, bunu günah diyemezsiniz. Bu yüce Yaradan'ın yarattığı bir şey yani. O yüzden de biraz böyle düşünüp sonradan olmak ya da hani biraz önce söylediğimiz gay, lezbiyen onları bir tarafa bırakıyorum. Ama hani bunlar birazcık daha fazla düşünülerek tepki konulmalı. İşte bunları da anlattım kitapta. Yani güzel bir kitap oldu Serkan.
Devamı gelecek o zaman bugün.
Tabii tabii istiyorum. 5. kitabım bu. Şimdi bir de mesela kadın erkek cinselliği ile ilgili bir kitap çıkarmak istiyorum. Hep böyle ilişkilerle ilgili çıkarmıştım. En son Utanç, daha çok ikili ilişkiler. Şimdi cinsellikle ilgili bir ergen ve sonrasını çıkarmak istiyorum. Bakalım.
Vallahi çok güzel. Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Süper. Bekliyoruz efendim devamını.
Çok teşekkür ederim.
Heyecanla, heyecanla bekliyoruz.
Varlığın güç veriyor. Teşekkür ederim.
Evet sevgili Gökçen. Vallahi ben bugün böyle bir sürpriz yapmak istedim sana.
Ay çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten.
Çünkü görür görmez bir kere ismine bayıldım. Konuşmamız lazım. Yani böyle konuşmamız lazım dedim ya. Gökçen'e ben konuşmamız lazım diyeceğim.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
İyi ki de konuştuk.
Bence de çok.
Yüreğine sağlık. Çok güzel yazmışsın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aynen.
Devamını bekliyoruz efendim.
Gelecek.
Programımızın kapanışı için yine geçen gün tabii bu program ne zaman yayınlanacak biz şimdi önceden çekiyoruz ama biz Prensesler Günü'nden bir gün sonra bunu çekiyoruz.
Hemen yapayım.
Onun için sevgili prensesimize programımızı kapatması için sözü bırakıyoruz.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz. Aynen. Bütün ekip arkadaşlarım prenses olanlara da <tsk> sevgilerimizi gönderiyoruz. Kendimiz ve ruhumuz olarak kendimizi prenses olarak kabul ediyoruz. Her ne kadar öyle olmasak da gün içerisinde.
Tacımızı da koyalım.
<laughs> Çok keyifli bir programdı. Konuşmamız lazımı konuştuk. Sevgili Serkan'ın desteği çok önemli. Her zaman olduğu gibi burada da yine beni onore etti. Bu program böyleydi. Diğer gelecek, öyle söyleyelim, gelecek haftaki programda tekrar görüşmek üzere. Ama <laughs> evet, abone olmayı unutmayın lütfen kanalımıza.
Ama unutmayın, unutmayın.
Like'a basmayı unutmayın. Bir de aralara mesaj yazarsanız cevaplıyoruz, görüyorsunuz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.